Dostlarım başlıkta gördüğünüz haber doğru. Bakalım bu haber bizi nereye götürecek? Böyle yükseltecek mi yoksa düşürecek mi? Bakın dostlarım, Allah peygamber aşkına bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz, izliyorsanız bu videoyu izleyin. İzlemiyorsanız lütfen Allah peygamber aşkına çıkın bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı. Arkadaşlar bak Kur'an çarpsın bunlar önemli şeyler bak, yemin ederim bak. Ben şimdi, şimdi şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi Shiba Coin aldıysan gözünün nurunu seveyim, şu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü bunları bilmek bizim için çok önemli şeyler. Çünkü yani artık yükseleceğiz mi, düşecek miyiz? Bu videoda kesinlikle her şeyi bulabiliriz, tamam mı dostlarım? Bakın şu an mesela baktığımız zaman zaten her mesela coin düşüyor. Yani şu an haftalık kapanış yaptığı zaman neyin ne olduğunu anlayabiliriz. Bakın şu an neredeyiz? yirmi birinci sıradayız, tamam mı? yirmi birinci yirmi birinci sıradayız dostlarım. Nereden baksanız bir on dördüncü sırada yirmi, yirmi birinci sıraya kadar attık. Zaten ona onuncu sırada zaten Dogecoin var. Dogecoin aslında bir nevi böyle eleyeceğiz gibi bir şey. Şimdi önümüzdeki haberlere baktığımız zaman zaten neyin ne döndüğünü, nasıl döndüğünü artık anlayabiliriz dostlarım. Önce balinalara bakalım, ondan sonra böyle grafiğimize bakalım. Ondan sonra yeni haberlerimize bakalım. Yükselişe dair bugün gerçekten muazzam şeyler var. Bakın büyük balina, tamam mı? Şimdi büyük balina yetmiş beş milyarlık bir Shiba Coin satın aldı. Ben de dedim dostlarım, bu N F T'ler bitince adamlar bakın çıkacak, ondan sonra tekrardan alımlar başlayacak. Şu an bizim stabil fiyatımız ne? Düzenli bir şekilde ilerleyecek fiyatımız ne? Dostlarım bakın şu ankiler mesela kaç? yirmi dört ile yirmi sekiz yirmi dokuz bandı. Zaten otuz bandı yukarısında dört saatlik kaldığı zaman bu otuz ikiye götürdüğü zaman zaten onun sonrası ne olacak? dört bin bandı gelecek zaten dostlarım. Grafikte bunların hepsinden bahsedeceğiz zaten. Tamam mı? Bakın Shiba Coin alımları başlanıyor. Şimdi ne oldu? Yakımlar. Bakın ne kadar yakımlar yanmış, tamam mı? Bu yakımlar gerçekten işliyor mu işlemiyor mu? Bunlardan da bahsedelim. Şimdi neredeyse dört yüz yirmi trilyonluk bir Shiba Coin yandı. Buradan zaten görebiliriz zaten adresleri. Birazdan o adreste neler döndüğüne bakalım dostlarım. Artık o adreste böyle yakımlar yanıyor ama bizim fiyatımız artık böyle ne kadar yükselecek? Bunların hepsine bakalım dostlarım. Biz Shiba Coin'i aldıysak bunları kesinlikle bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Allah aşkına bakın şunların hepsine böyle tek tek bakalım. Bununla alakalı zaten çok güzel şeyler var. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki Shiba Coin böyle yanmıyor yanmıyor. Abi dalga mı geçiyor? Nasıl yanmıyor ya? Allah Allah, burada görmüyorsunuz mu? Bakın arkadaşlar zaten üç milyonluk, üç milyonluk, üç milyonluk, üç milyonluk, yani sürekli sürekli hatta otuz milyonluk mesela günde yirmi dört saat içinde kaç var? yüz milyondan fazla Shiba Coin yanıyor zaten. E bunlar yakınlarından biraz bahsedeceğiz tabi ama bakın şuradan baktığımız zaman zaten ölü cüzdanları görebiliriz. Bu ölü cüzdanlar da sürekli sürekli yarım saatte bir saatte bir sürekli sürekli abi kafayı yemiş bir şekilde yakımlar oluyor zaten, tamam mı? Bunları görebiliriz burada. Yani dediğim gibi bakın şimdi borsalara geldik, tamam mı? Ya abi tamam yakımlar oluyor, N F T ile de ilgili oluyor. Robinhood açıldığı zaman Robinhood'la da olu-, alakalı yakımlar olacak. Kod yazıldı, adamlar bu toplantı yaptı. Dediğim gibi bu politikası var, politika olduğu zaman yakımlar olacak. dört trilyonluk Shiba Coin alın, tamam dostlarım. Ama biz artık Robinhood'a nasıl gireceğiz? Bakın artık güzel haberimiz geldi. <laughs> Bakın gerçekten de ne oldu? N F T geldi. N F T'den sonra adamlar girdi içeri. Balinalar böyle lak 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 şak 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 girecek demiştim. Ondan sonra ne oldu? dokuz yüz seksen dokuzdan sonra bini gördü. binde zaten bir portal oluştu. Ne oldu? Lak diyerek de otuz beş bandı. Aynı portal otuz iki bandında ve bizi oraya götürdüğü zaman neler olacak? Dostlarım şimdi asıl habere geldik. Bakın Robinhood'la alakalı çok güzel bir haber var. Ne oldu? Bakın şunu hemen okuyalım. Şimdi iki yüz elli bin tüccar, yani biz Shiba Inu'nun Robinhood'a ticaret seçeneği olarak dahil edilmesi için dilekçe hazırladı.
Yani bir dilekçe hazırlandı artık, tamam mı? Yani oraya gönderiliyor. Bir dilekçe o halledildiği zaman zaten Robinhood'a gireceğiz ama dostlarım zaten Coinbase Pro'dan önce Robinhood girecekti arkadaşlar. Bakın olayın ne döndüğünü, nasıl döndüğünü aslında insanlar bilmiyor. Gerçekten de bilmiyor. Hani Coinbase Pro'ya girdik, sıradan bir şekilde mi girdik? Hayır dostlarım, orada zaten on gün sonra zaten bomba şeyler döneceğini zaten söylemiştim ya, dokuz günlük kaldı diye. Dostlarım bu olsun, tamam, ondan sonra ne var? Bakın temiz bir şekilde ilerliyoruz. Temiz bir şekilde. Ne dönüyor? Bakın Coinbase Pro, Coinbase Pro'da ne dönüyor? dokuz günlük bir şey var. Hani böyle yüzdelikler hesaplanıyor demiştim ya, böyle her böyle satımlar falan, satımların yüzdeli hesaplanıyor, alımların yüzdeli hesaplanıyor. Ondan sonra bambaşka ortaya bir şey çıkacak. Tamam, bu borsayı biliyoruz, tamam mı? Şimdi Robinhood'la alakalı neler dönecek? Bakın bunlar boş borsalar değil. Gerçekten de böyle yatırımcılar falan hamleler yapılıyor, etkinlikler yapılıyor. Sürekli sürekli böyle kovalıyorlar, anladın mı? O yüzden bizim Shiba'mızda böyle şeyler dönmesi mükemmel bir şey de. Her neyse, Robinhood'a girdiğimiz zaman neler dönecek? Bakın dostlarım, şimdi bunu anlatacağım. Anlatmadığımda ekstradan bir şey var, ondan da bahsedeyim. Şimdi biz Robinhood'a girdiğimiz zaman dostlarım bakın Robinhood'a gireceğiz ya. Allah be, şunu anlatıyorum ama bakın gözünü seveyim, bak dinleyin. Şimdi dört trilyonluk bir Shiba Coin satın alınacak, tamam mı? Adamlar bunu tamam artık onayını vermiş arkadaşlar. Bunun onayını vermiş. Bir de adamlar otomatik kod yap var, tamam mı? Otomatik kod var. Adamlar kod halinde zaten bunları. Tamam mı? Kodunu da yazmışlar. Ne olacak? Her işlem başına aynı şekilde mesela öyle değil, belki farklıdır ama yani yakımın olacağını biliyoruz abi. Adamlar yakım yapacak. Orada mesela Dogecoin'in şu an mesela Dogecoin'in en fazla alındığı yer, yani Robinhood'un böyle tamamının yüzde altmış ikisinin alındığı yer Dogecoin zaten. Popülerliğimizi arttırdığımız zaman R C yirmi kodunda birinci sırada oldu. Hala birinci sıradayız. Yani bu işlemlerin böyle şey olması zaten Dogecoin'in yüzde altmış iki ise biz düşünemiyorum zaten Shiba Coin'i. Bu popülerlikte olması zaten her yerde birinci sıra. Amerika birinci sırada, R C yirmi kodlarında birinci sırada, bütün borsalarda birinci sırada. Yani demek istediğim bunlar adamlar girdiği zaman zaten Robinhood'un en fazla şunu yapması gerekiyor. En az hatta, tamam mı? Ne yazacak mesela, tekrardan ankete yazacak ki Shiba Inu'yu nasıl buluyorsunuz? Shiba Inu bu bu falan filan, yakımları başlıyor. O bu. Otomatik halde dört trilyonluk Shiba Coin alındı falan filan. Dostlarım bunları zaten adamlar yapacak ve yaptığı zaman da zaten olaylar bambaşka şekilde dönecek. Bize ne oldu mesela? Bakın ben dedim ya bu N F T'ler gelsin artık uçacağız. Abi uçmadık diyenler var. Bak Allah peygamber aşkına biz zaten kaçtır? yedi yüz dokuz yüz bantları arasında zaten böyle direnmiştik. E N F T olayları geldi. N F T'ler işbirliği oldu, ne oldu? Abi a-, zaten her zaman diyorum ki dipten alan, dipten alan insan zengin olur. E beş altı ki kim veriyor beş altı kat parayı? Yani demek istediğim bunlar dostlarım, şu an mesela Robinhood'a girdiğimiz zaman da zaten bomba şeyler dönecek ama şu an bak şundan bahsediyorum. Şimdi Ekim ayında ne oldu? Biz üç dört tane borsaya girdik. Hem de paymentlerle birlikte, anladın mı? Payment işlemleri de dönüyor. Zaten mağazalarla birlikte ödeme yöntemleri de dönüyor. Ve iki bin yirmi ikide ödeme yöntemlerinin daha fazla artacağını sürpriz şeyler de var. Bakın sürpriz şeyler de var. Yani Amazon'dan falan da bahsetmiştim ama Amazon inanmayan arkadaşlar, ben iki bin yirmi ikide bahsettim. Allah izin verir de artık böyle onu da bahsederiz. Ama dediğim gibi paymentler daha fazla döndüğünü hiçbir zaman unutmayalım. Paymentler de yardımında zaten PayPal'la birlikte Bitpanda'ya falan girdik. Zaten Hindistan borsasını düşünmüyorum. Hindistan borsası üçünü de aldı. E neden aldı? Covid bir fonu göndermiş. Üçünü de aldı dostlarım. Daha fazla işlem olacak. Çünkü Coinbase Pro'da mesela alacak. Neyi alacak? Bone alacak. Liste. List bence öncelik olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. List'in önceliği mesela ne getirdi bize?
Lis'in önceliğiyle birlikte arkadaşlar N F T'lere sahip oldu insanlar. Bakın ben diyordum ki bu işlemleri her zaman her zaman yapın. Bakın aslında bilinmiyor, anladın mı? Bak gerçekten de bilinmiyor. Şimdi Shibarium geldiği zaman e şu an ne oldu mesela N F T'lere Ethereum ihtiyaç vardı. Ondan sonra Lis'e ihtiyaç. Ben diyorum ki sürekli sürekli kazın. O yüzden zaten sürekli sürekli kazın diyordum. E, tamam dostlarım, bunların hepsi bizim işimize yarayacak. İşimize yarayacak da daha yeni borsalar bak Ekim ayında var ya, çıldırmış bir şekilde borsalara gireceğiz ve daha fazlası gireceğiz. B T C Türkiye hemen şöyle bakalım. Şimdi pazartesi günü saat on ikide yayınlanıp yani artık listelenecek, yüklendi, tamam listelenecek ama B T C Türk'ten de bence destek noktasından güzel bir alımlar yapılıp güzel bir şekilde yükseleceğini düşünüyorum. Yani çok Türkiye'de de çok zengin insanlar var. Hani en eski borsası zaten B T C Türkiye'nin. Yani orada da güzel alımların yapacağını düşünüyorum. Orada da fazlaca bir alımları var zaten ama şu an dostlarım gerçekten de bakın temiz ve kılçıksız böyle tane tane, anladın mı? Bak çoğu böyle insanın anlatamadığı ve e, anlatmak istediği, yapamadığı şeyden bir şekilde grafiği inceleyeceğim temiz bir şekilde. Bakın tek tek anlatacağım, tamam mı? Böyle içinden geçeceğiz. Gerçekten içinden bak. Kalemimizi alalım, tamam mı? Kalemimize basalım temiz bir şekilde. E ne oldu dostlarım? Buradan zaten attı ya bak. Ben dedim ki bak şu arasında şurada gezinsin yoksa sıkıntı. E ne olacak mesela bakın. yirmi dördün aşağısını sağladığı zaman gerçekten de sıkıntı olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Ama şu bantlarda direniyor ya dostlarım. Buraya mesela bir kapak atsın gibi bir şey, anladın mı? Şurada mesela en azından bir dört saat bakın burada direnemedi, anladın mı? Burada direnemedi, ne oldu? Tekrardan burada aşağı sandı. Ama burada ne olacak? dört saat kaldığı zaman bizim için yeterli olacak. Bu ne olacak? Mesela yeni girdiğimiz borsalarda N F T'de belki önümüzdeki hafta girdiği zaman ne olacak? İçeriye en azından orada hapsedecek. Şu an mesela aynı seviyede kalmamız bile çok güzel. Çünkü yükselen bir coin ne oluyor? Aşağı yönlü aşağı yönlü ilerliyordu. Biz şu an gerçekten de bin sekiz yüz bin yedi yüz seviyelerinde kalsaydık ben insanları inanın düşünemiyordum dostlarım. Ama ne olacak mesela buraya geldiği zaman tekrardan böyle alıp bakın. En azından burada bir fake atışta devamlı şekilde gitse, çünkü yani haftalık kapanışının ne yapacağını şu an, e, şu an kestiremiyoruz arkadaşlar. Gerçekten şu an bak Allah peygamber aşkına bir kere haftalık kapanışını yapsın. Haftalık kapanışı zaten pazartesi günü bunun neyin ne olduğunu zaten tam bir şekilde anlatacağım ama daha heyecanlı oluyor gerçekten de. Çünkü haftalık kapanışını yaptığı zaman artık böyle her şey rayına giriyor, anladın mı? Böyle sanki fara, farı böyle açıyorsun, <laughs> tavşana tutuyorsun ya, onun gibi her şey belli oluyor. Her neyse arkadaşlar dediğim gibi buraya alıyoruz böyle, buraya geldiği zaman bakın abi her basamakta şu açtığım basamaklar var ya, her basamakta en azından bir dört saatlik kalsa, en azından üç saatlik kalsa mesela dört saatlik grafikte bizim için gerçekten muazzam olacak. Şimdi o grafik aralıklarında falan bu borsalara girsek, bu yeni işlemler olsa zaten adam bak şunu unutmayın. Şimdi e, pasif balinalar var, aktif balinalar var. Mesela iki yüz elli milyarlık bir shiba coin ne oldu? U S D paritesine geri döndürüldü. E dostlarım ne oldu? Adam tekrardan gireceğini düşünüyorum ama şimdi bu adamlar zaten N F T'ye geliyor, tamam mı? Bunlar ne oluyordu? Pasif zaten. O gidenler pasif. Ama aktifler ne oluyor? Adamlar Shibarium bekliyor. Shibarium bekledikleri zaman içeride daha fazla duracaklar. Daha fazla durdukları için daha fazla ödüller kazanıp daha fazla paralar kazanacaklar. Aynı Lis'in gün geçtikçe artması gibi, Bone'nin artması gibi. E ne oluyor? Stake işlemlerini adamlar yapıyor ama zarar mı ediyor sanıyorsunuz? Adamlar içeride deli paralar kazanıyor. Ne paralar koparıyorlar içeride. Çıkar mı? Siz olsanız çıkın. Ben, ben de çıkmıyorum. Niye çıkayım ki? Dediğim gibi arkadaşlar bu işlemler olduğu zaman zaten bizim gerçekten de sırtımızın pek E, böyle yaslarken ağrıyacağını düşünmüyorum. Yani demek istediklerim bunlar dostlarım. Bakın şu an yeni borsalar devamlı bir şekilde ilerliyor. B T C Türkiye bile girmiş. Yani artık nasıl böyle her yere sesimizi duyuruyoruz, anladınız mı? Holders'larına her zaman arttığı zaman da ekstradan bir yakım haberleriyle bir şey olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Bu işlemler sonrasında gerçekten de yüzümüz çok fazla gülecek. Bakın arkadaşlar ben altı yüz yirmi altı yüz seksen seviyelerinde aldım, tamam. Benim param beş altı kat para yaptı. Ve ben tabii ki de çok mutlu oldum. Tabii ki de çok heyecanlı oldum. Beni çok mutlu etti ama yani herkesin bir hedefi olsun. Çünkü benim de bir hedefim var ya. Yani tatmin etmiyor mu? Tabii ki de tatmin etmez olur mu? Ama benim bir hedefim var. O hedefe geldiği zaman zaten benim hedefimin başlangıç zamanı iki bin yirmi iki Mart ayı. Abi böyle gidin bakın, bak şeye falan bakın, o, o medium var ya, satış medium. Oraya falan bakın, biraz araştırın falan. Ben zaten her zaman size söylüyorum ama dediğim gibi biraz daha kafanızda şey olabilir, aydınlanabilir. Gidip bakın abi, e, inanılmaz şeyler dönüyor. Bu Trifecta olayının tam böyle artık resmi onaylanmış bir şekilde artık devreye girmesi beni çok mutlu edecek. Şu an mesela dolaşımdaki arıza fiyatına, piyasa değerine dolaşımdaki arıza baktığımız zaman dolaşımdaki arz kabaca gözüktüğünü ben de biliyorum ama hani şu an mesela altı kat para yapmış abi, hala mı böyle kötü söylemler var? Allah peygamber aşkına ben sürekli sürekli zaten bunları anlatıyordum. İnsanlar şey diyordu, e, suya alıyordum buraya atıyordum, suya buraya alıyordum, nasıl yükseldi? E ne oldu? E ne oldu Allah? Arkadaşlar hani böyle insanlar var ya, çok garip bir insanlar. Bunları ben de çözemiyorum. Hani çözebilen varsa böyle daha iyi falandır. Gerçekten ya da delirmiştir ki onu anlamak için zaten deli olmak lazım. Dediğim gibi dostlarım bu işlemlerin böyle yürümesi beni çok mutlu ediyor. Ben, ben elimden mesela Shiba'mı çıkarmam. Shiba'm artık benim var ya şey gibi oldu ya. Evim gibi oldu. <laughs> Her neyse dediğim gibi dostlarım bir de Telegram grubumuzda bir canlı yayın yapıyoruz var ya, akıllara zarar. Canlı yayında mesela çok güzel şeyler N F T'lerden bahsediyorum. Şimdi ben böyle anlatıyorum ya, yemin ederim anlatıyoruz zaten. Gidin Telegram grubumuzda açıklama kısmında bakabilirsiniz. Orada muazzam şeyler dönüyor. Yani çok güzel bir bağlantı var, anladınız mı? Hani bu çekilişle alakalı da bir şeyler yapıyor mu? O Telegram grubumuzda zaten e, bakıp görebilirsiniz. Açıklama kısmında yazıyor. Dostlarım sizleri gerçekten de bak çok seviyorum. Bir aile olduk gerçekten de. Shiba Coin sıfır nokta sıfır bir dolar olmadan kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir de şöyle bir şey var. E, buradaki videolar var ya, Shiba Coin önemli gelişmeleri, anlaşmaları, ödeme yöntemleri, her şey var. Oradan kesinlikle bakıp yararlanabilirsiniz. Ekim ayında neler olacak? Eylül ayında mesela bahsetmiştim. Ekim ayında neler olacak falan filan. Bunların hepsinden yararlanabilirsiniz. O videoların zaten hepsi gelecekle alakalı. Önümüzdeki günlerde yeni haberlerle alakalı. Yeni haberler bizi nerelere götürecek, neler yapacak, uçacak mı, kaçacak mı? Onlarla alakalı dostlarım. Bakın çok içten söylüyorum. Sizlerin var ya, hepinizi çok seviyorum. Shiba Coin'e böyle kötü yorum yapan var ya, eğer ki aldıysan canımsın. Shiba Coin gözünde bir değeri var. Düştüğü zaman moralim bozuluyor çünkü. Gene de ben sizi çok seviyorum. Dediğim gibi dostlarım bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
We are army.